Herkese merhaba. The Cocktail Talks kanalına hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir içecek yapacağım. Çok güzel bir sürahi sangria yapacağız. Şöyle söyleyeyim. Bunu zaten uzun zamandır planlıyordum ve siz de çok yazdınız bir sürahi kokteyl diye. Grup halinde parti yapıyorsak veya üç beş arkadaş bir aradaysak, kokteyl yapma imkanımız yoksa veya evde bir ağırlama yapıyorsak bir grubu en hızlı şekilde yapabileceğimiz kokteyl, içinde e, ekstra alkol ve likör de koyacağız. Yani sürahi bir kokteyl, sangria, meyvelerden aldığı aroma, likör ve yüksek alkol, cin olabilir, vodka olabilir, rom da olabilir. Herhangi bir alkolle desteklediğimiz roz, beyaz şarap ve kırmızı şarapla da yapılabiliyor. Ama genelde beyaz veya roz seçiliyor. Ben roz olanı çok seviyorum. Şöyle altı yedi adet çilek, bir adet armut veya şeftali. Evinizde olan çeşitli birkaç çeşit meyve yeterli bunun için. Portakal ve elma. Kırmızı elma veya yeşil elma. Her ikisi olabilir. Yeşil elma da tercihim oluyor benim genelde. Portakal koyuyorum. Mesela şeftali likörü ilave edebilirim. Biraz şeftali alması için. Eğer şeftalim varsa, portakal yoksa biraz portakal likörü koyabilirim. Ama içine bir likör koymak gerekiyor. Ee, daha aromatik olması için. Şöyle içine on cl cin koyuyorum. Çünkü buzla atacağım. Buzla birlikte biraz soğurken sulanacak. O yüzden e, daha hafiflemesini istemiyorum. Bu meyve aromalarının dışında şeftalim olmadığı için şöyle beş cl de şeftali likörü koyuyorum. Bir sürahi için hepsinden birer tane koymaya gerek yok. Yani bir elma, bir armut, bir portakal çok fazla olacaktır. Yarısını kullansak da olur. Evet, bu kadar elma armut yeterli. Çileklerimi de küp küp kesiyorum. Şöyle.
Portakallarımı da atıyorum. Şöyle meyvelerle güzelce karıştırıyorum. Şöyle göstereyim size. Bu bayağı bir az şekerli oldu. Ama meyvelerle beklediği zaman meyvelerin şekerini de alacak ve dengeleyecek. Normalde biraz daha isterseniz şeker şurubu ilave edebilirsiniz ama ben tavsiye etmiyorum. Sangria'da şöyle bir şey var. Aslında bir gün evvelinden hazırlanırsa, bir gece evvelinden ve meyvelerle sabaha kadar beklerse, sonra güzelce süzülürse, sonra buzlayıp tekrar içine yeni meyvelerle atılırsa tam oluyor, güzel oluyor. Bütün meyvelerin aromasını almış oluyor. Ama bu kadar zaman e, harcamaya gerek yok diyorsak, e, misafirler gelmeden önce veyahut da içmeden, içmeye başlamadan önce bir iki saat evvel hazırlayın. Meyvelerle birlikte beklesin. Meyveler bütün aromalarını o ara iki saatte versin. Daha sonra içmeye yakın beş on dakika önce buzunu bol buzla atıp on dakika sonra karıştırıp soğuk bir şekilde servis edebiliriz. Evet. Bu şekilde servis edilebilir. Sangria yazın bu sürahi kokteyller, daha doğrusu misafirleriniz grup şekilde olan e, arkadaşlarınızı ağırlamakta en kolay içecek yöntemi diyebiliriz. Çünkü evde kokteyl malzemeniz yoksa veyahut da zamanınız yoksa sohbet ederken ikide birinin kokteyl yapması gerekiyor çünkü. Bu gibi durumlarla karşılaşmak istemiyorsanız en iyisi e, iki şişe, üç şişe rose şarap veya beyaz şarap alıyorsunuz. Meyveleri içine atıyorsunuz ve biraz vodka, cin, birazcık likör ve kokteyliniz hazır. Sangriyanız hazır. Afiyet olsun. Bir başka The Cocktail Talks programıyla görüşmek üzere. Hepinize kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.